Siz genel olarak şu anki e, oturmuş sistemin yahut oturmuş doğru bir ifade mi bilmiyorum. Şu anda uygulanan sistem yahut Cumhuriyet'in e, başlangıcından günümüze kadar uzanan bu sistemi toptan reddediyorsunuz. Çözüm ne?
Şimdi bakın, ben Cumhuriyet, bu oturmuş bir sistem değil. Önce şunu kabul etmek lazım.
Uygulanan bir sistem diyelim yani.
Uygulanan sistem bin dokuz yüz kırk kırk dört İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra galip devletler Bretton Woods'ta bir araya geldiler Amerika'da. Dünyaya biz kendi galip olan hinterland içerisinde bir çözüm önerdiler. Ne çözümü? Bu ticarette nasıl, yani bu ticareti nasıl yapacağız? Bu ticareti hareket ettirecek olan değer nedir? Altındır. Bu altını aramızda nasıl transfer edeceğiz? Soru bu. Bu sorunun cevabını ararlarken dediler ki bu altını, yani kilolarca altını değiştirmekten, aramızda tedavül ettirmekten ziyade bir rezerv para belirleyelim. Bu rezerv para bu altını temsil etsin. Altın varsa rezerv para olsun. Bu rezerv parayı tedavül ettirelim. Bu rezerv parayı da Fed, Federal Reserve e, sistemi, Federal Reserve Bankası bassın.
Hı hı. Amerika.
Amerika'da bulunan bağımsız bir bankalar konsorsiyumu.
Hı hı.
Bunlar Amerika'ya da borç veriyor.
Tamam. Buraya kadar oturmuş bir, yani kendi içerisinde mantıklı bir sistem gibi duruyor.
Şimdi ne, tamam. Otur, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oyunun bozulduğu yeri görmemiz lazım. O zaman dediler ki o bir ons altın otuz beş dolara eşit olsun. Nedir?
Tamam.
Bir ons altın otuz beş dolar olacak.
Bu çok uzun gitmedi ama.
bin dokuz yüz yetmiş bire kadar gitti. Neden? bin dokuz yüz yetmiş bire gelince İngiltere gemiyi doldurdu dolarlarla. Götürdü Amerika'ya verdi. Dedi ki verin bana altını. Kaçtan hesap edecek? otuz beş dolar bir, bir ons. Amerika ne dedi? Veremem dedi. Kusura bakma, ben e, altın penceresini kapattım. Ben bunu serbest piyasada dalgalanmaya bırakacağım. Hı hı. Şimdi burada oyun bozuldu. Ondan sonra piyasa o kadar çok bu enstrümanlar, enflasyon, devalüasyon, faiz, exchange, yani devalüasyon dediğimiz şey exchange'dir aslında. Sizin paranızın altın karşılığı, paranızın döviz karşılığı şeyi değişimi. Bunlar serbest piyasaya bırakılarak amacından çıktı. Ve dolayısıyla öyle bir noktaya
Amerika bir petrole endeksi yapacağım dedi. Sonra petrolden de vazgeçti.
petro, petrole endeksi yapacağım demesinin sebebi bir baskı oluştu.
Hı hı.
yetmiş dörtlere yakın.
Ama ondan da vazgeçildi.
Ondan vazgeç. Baktı ki istediği gibi para basıyor, bütün dünyayı satın alıyor.
Tamam.
Şeyi yükseltiyor.
Hı hı.
Size gelince bunlar kitaplar yazdılar.
Hı hı.
Şimdi bakın, bu bizim bildiğimiz konvansiyonel klasik ekonomi teorileri değil bunlar. Bu bir küresel oyun. Galip devletlerin bizim başımıza ördüğü bir çorap. Bastılar parayı, dağıttılar ve kitapları yazdılar. Kitaplarda da bize dediler ki bizim gibi gelişmemiş ya da gelişmekte olan ülkelere para basarsanız enflasyon olur. Aman sakın para basmayın.
Olmaz mı?
Amerika'da şu anda iki bin on sekize kadar sekiz yüz yirmi beş milyar dolardı Fed'in bilançosundaki dolar aktifleri. Şu anda sekiz trilyon dolara yaklaştı. sekiz trilyon dolar. Kaç katı basmış?
Kaç kat yapıyor?
Bir, yani on katına yakın para basmış. on katı sekiz yüz milyar dolar diyelim, sekiz trilyon dolar. Kabaca on katı.
Ama Amerika'da e, enflasyon tarihi zirvede. Yüzde dörtler, beşler.
Tarih zirveye kadar çıktı, şimdi geri geliyor.
Hı hı.
Şimdi geri geliyor.
Demek ki enflasyon neden olmuyor mu?
Enflasyonun nedeni olmuyor. Çünkü o parayı bastığı, çoğalttığı zaman parayı nasıl sisteme soktuğuna bağlı olarak bu olur.
Hı hı.
Pandemiden dolayı parayı bastı bastı, milleti ayakta tuttu. Tezgahları ayakta tuttu. İnsanlara bol miktarda para verdi. Ondan sonra online olarak, yani şey olarak aynı anda paranın fazladan, yani mallar karşısında miktarının artmasına, ki buna enflasyon, şişme diyoruz. Buna enflasyon diyoruz. Miktarın artmasına mani olacak başka şeyler yapmaya başladı.
Hı hı.
Daha düne kadar, yani bundan bir ay olmadı. Eğer bir ihtiyaç varsa, diyelim ki bir kamu yeni yatırım yapacak, işçilere ya da doğrudan tabana para verilebilir.
Hı hı.
Bu zamana kadar bunları söylemiyorlardı.
Bizim için de çıkış yolu bu mu?
Efendim?
Bizim için de çıkış yolu bu mu?
Çıkış yolu bu değil. Bu bir oyun. Bu oyunu çıkış yolu paranın paranın şeyine dönmek lazım.
Çünkü bu, bu konuda bildiğim kadarıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun da C H P Genel Başkanı'nın da bir şeyi olmuştu. Yani karşılıksız para basın, millete dağıtın, herkes zenginleşsin, herkesin cebine para girsin. Basit bir çözüm değil mi bu?
Bakın efendim, basit çözüm, şimdi bu, benim rezervim var Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediğine.
Basit bir çözüm değil mi aslında?
Basit çözüm dediğinizde Avrupa yapıyor, Amerika yapıyor, Çin yapıyor, Japonya yapıyor, İngiltere yapıyor.
Biz yapınca başımıza belalar geliyor.
Siz, yapa, siz yapınca siz yapamazsınız. Sizi ağır borçlandırmışlar. Sizi kapıya bağlamışlar borçlarla. Borç sizin zinciriniz. Zincirlemişler kapıya.
Borçtan kastın, kastınız?
Borçlar e, sizin yurt dışına ödeyeceğiniz yaklaşık e, kamu özel ve Merkez Bankası toplamda dört yüz kırk altı milyar dolar borcunuz var. E sizin bu borçları eğer siz para basar, Güçlenir, ekonominiz güçlenir.
dört yüz elli milyar.
dört yüz kırk altı, siz dört daha arttırmıştınız. iki bin yirmi birin ikinci çeyreği yayınlandı en son.
Ama bununla ilgili ben programa gelmeden önce biraz da hazırlık yaptım. Ee, borçların çoğu özel sektöre ait.
Borç,
Dolayısıyla bir de borç döngüsünde de bir sorun gözükmüyor.
borç, borç.
Aslında para basmamızın önünde yahut işte bizi borçluluk olarak kapıyı kilitleyen de...
Şimdi bakın, para basma meselesi, para basma meselesinden daha önce yapılması gereken şeyler var.
Buyurun.
Yani para parayı kim basacak size?
Kim basacak? Merkez Bankası.
Merkez Bankası ne?
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası özel, özel, özel şirket.
Özel bir şirket. Tamam, önce bunu derleyip toparlamak lazım. İki şeyi yapmak lazım önce. Önce Merkez Bankası'nın iş ve işlevini, statüsünü anayasaya uydurmak lazım.
Nasıl yani? Şu an anayasaya uygun.
Şu anda ana şu anda anayasaya uygun değil. Şu anda Merkez Bankası anonim şirketi e, parayı üretiyor ve şeye e, finansal kuruluşlara, bankalara bu parayı satıyor.
Evet.
Bu yetkiyi de meclis ona vermiş.
Evet.
Bunlar tartışılabilir. Şimdi bu demektir ki paranın sahibi devlettir. E, devletin paraya ihtiyacı da olduğu zaman Merkez Bankası size parayı vermiyor.
Ne yapıyor?
Bankalara veriyor. Sana da diyor ki hazine olarak, devlet olarak git piyasadan, bankaların üzerinden satın al parayı diyor. Siz o parayı
E bu bankaların arasında kamu bankaları yok mu zaten?
ne fark eder efendim? Kamu bankası dediğim bankada, diğer bankalarda size parayı satıyor. yüz lira alacaksanız yüzde yirmi beşten satıyor, işte yeni rakamlar. yüz yirmi beş lira geri istiyor. E hani ne, ne oldu sizin devletin bankası, kendi paranız? Burada Merkez Bankası'nın yapısı önce bir denklik oluşması gerekiyor. Bakın iki şey çok önemli. Ölçü ve mizan. Ölçü dediğimiz fiyat istikrarı, yani bir paranın alım gücü. Ölçüyorsun. Mesela şunun fiyatı nedir? Bunun fiyatı on liradır.
on lira.
Tamam. Yarın yirmi, öteki gün otuz. Hayır, bu ölçüyü koruyacaksınız. Mizan nedir? Mizan bir denkliktir. Piyasada ne kadar para varsa o, o paranın çevireceği kadar mal ve hizmetin var olması gerekiyor. Ya da tersini düşünelim. Ne kadar mal ve hizmet varsa onu çevirecek kadar paranın olması gerekiyor. Bu da bir mizandır. Bu ölçü ve mizanı birlikte koruyacak bir matematik model, formül. Bu sözel olarak yazılabilir. Bu cümle bile yeterli olur.
Bunu anayasaya koymak gerekiyor. Ve demek gerekiyor ki bu bu kadar parayı, işte diyelim ki paranın dolaşımı, paranın hesaplanması, piyasada ne kadar para var, paranın üretimi, bunlar şu şekilde yapılır diye bir kanunla da çıkarıp sonra ben vatandaş Mete olarak, Mete Gündoğan olarak oturacağım, alacağım kağıdı, kalemi, ya bizim devlet fazla mı para basıyor, az mı para basıyor, bunun hesabını yapacağım ve sorgulayacağım bir referans var. Şu anda sorgulayacağım bir referans yok. Piyasada ne kadar para var olması gerekir? Bunun hesabı yok ortada. Merkez Bankası diyor ki benim tek bir taahhüdüm var, benim tek bir görevim var, fiyat istikrarı. Fiyat istikrar dediği fiyatların e, fiyat e, şeyi artmasın. Yani fiyatlar artmasın. E peki yeterince para var mı? Yeterince para yok. Fiyatlar artmasın diye baskı yaptığınız zaman ne olur? Faizler yükselir. Çünkü para az ya. Siz az olan parayı alabilmek için daha yüksek faiz vermek mecburiyetinde kalırsınız. Bu kimin işine yarar? Bu piyasada, bankalarda vadeli parasını yatırmış olan bir avuç zenginin işine yarar.
Tamam.
Yani sistem böyle bozuk.
Merkez Bankası'nın işleyişini yasaya uydurduk. Ee, parayı tanımladık.
Parayı tanımladık.
Bankalar üzerinden değil direkt kasaya girdi para. Sonra?
Tamam, bu ondan sonra oturacaksınız siz, yapacağınız tek şey bu parayı tanımlama kısmını da bir parantez açarak sonrasını söyleyeyim.
Tamam.
Para dediğimiz şey nedir? Para dediğimiz şey iki parçalıdır. Bir, değeri kendinden menkul paralar, altın, gümüş ve e, uzun müddet dayanabilen zirai mallar.
Hı hı.
Diyelim ki işte çay, buğday, hurma, kuru üzüm, yemiş, kuru yemiş gibi. Bir de itibari olan paralar, yani bildiğimiz kağıt para. Yani bir kuruşluk kağıdın üzerine iki yüz T L yazıyorsunuz. iki yüz T L yazdınız, devlet otoritesi var arkasından. Herkes bunun iki yüz T L eşdeğeri mal ve hizmeti alacak.
Olduğunu kabul ediyor.
Şimdi bizim tek bir paramız var piyasada. O da itibari para. Bizim mal paralarla itibari paraları bileşke olarak birlikte değerlendirecek de bir alt formül üretmemiz gerekiyor. Mal, yani para çeşitlerini çoğaltmamız gerekiyor.
Yani altın üzerinden, gümüş üzerinden, bakır üzerinden de ticaret yapılabilmesi mi gerekir diyorsunuz?
Arkasında devlet otoritesinin. Bakır demeyelim, altın, gümüş ve bazı zirai malların da para olarak kullanabilecek şekilde düzenlemelerinin yapılması gerekiyor.
Bu arada geçtiğimiz günlerde bakmıştım.
Bunları yaptınız.
Dünya üzerinde altın rezervi en yüksek olan on birinci ülkeyiz.
Şu anda daha da artar. Ben bundan epey bir zaman önce yönetimdeki arkadaşlara dedim ki ya bak biz merkezi bir ülkeyiz. Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir ülke. Yani sizin hayalinizden, gördüğünüzden daha büyük bir ülke. Rakamlardan daha büyük bir ülke. Yani böyle geri doğru gittiğinde beş bin yıl geri git, altı bin yıl geri git, hala tarihi olan bir milletiz biz.
Bunun altına bağlantısı ne?
Bunun altınla bağlantısı şu. Eğer piyasada yani bölgede bir karışıklık olursa, Allah korusun ki olur, bu bölge her zaman dinamik bir bölgedir.
Allah korusun. Hı hı.
Karışık bir bölgedir. Bu karışıklık olursa insanlar doğal olarak tarihi olan, kökü olan yerlere giderler. Bu da Türkiye'dir yani. Bu millet, bu milletin şemsiyesinin altına gelirler. Siz deyin ki kardeşim memlekete gelirken şu Türkiye Cumhuriyeti'ne beş kilo altını yanınıza getirdiğinizde hiçbir soru sormayacağız. Hiçbir soru sormayacağız.
Varlık barışı bu yüzden çıkartıldı gibi.
Varlık barışı başka bir şey.
Hı.
Bak bu yüz beş kilo altın getir. Şu anda siz beş bin dolar ve üzeri getirdiğinizde ya da belli miktar getirdiğinizde yazı yazıyorsunuz.
Bildirmek durumundasınız.
İşte adınızı, soyadınızı, adresini falan. Ya millet bunları vermek istemiyor.
Hı hı.
Getirdiğinizde ne oluyor? Altını getirdiğiniz zaman altın sizin paranız demektir. Dolar getirdiğiniz zaman dolar sizin paranız değil ki. Bakkalda, manavda, kasapta dolar geçmiyor ki. Doların kendi memleketine gitme eğilimi vardır.
Hı hı.
Geri gidecek, memleketine gidecek. Amerika'ya gidecek o sonunda. Altın dediğin burada kalır. Bu senin paran olur.
Hı hı.
Şimdi parayı bu şekilde bileşkelerini arttırdığınızda siz bir anda
Yani e, altın rezervinin yükseltilmesi politikası doğru diyorsunuz.
rezerv değil, benim benim söylediğim doğrudan rezerv, rezerv başka bir şey.
Çünkü şu an tarihi seviyede.
Rezerv demek ben bunu tutacağım, bunu temsilen başka kağıt para döndüreceğim. Bak orada başka şeyler dönüyor.
Tamam.
Bu kısmi rezerv sistemi diye bir hastalık var. Bu hastalık parayı çoğaltıyor. Olmayan para veriliyor piyasaya. Bak bugün Merkez Bankası'nın emisyonuna baktığımızda yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi milyar liradır. Yani piyasada kağıt para olarak var olan dönen paralar iki yüz iki yüz yirmi milyar arasındadır. Ama ne kadar kredi vermişlerdir bankalar toplamda bu millete diye baktığınızda üç buçuk dört trilyona yakındır. Ya iki yüz milyar liram var, dört trilyon yirmi katı kredi veriyorsun. Nerede bu para? Bu para yok.
Efendim teoriler var filan, işte kısmi rezerv teorisi filan. O teoriler bu rakamları desteklemiyor. Onun için şimdi mesela git gel olacak. Az önce başta konuştuk ya.
Hı hı.
Başta siz Bretton Woods'tan sonra bir kurgu yapılmış. Bu kurguya uygun kitap üretilmiş. Bu kitapları çocuklara okutturuyoruz okullarda. Düşünün, açık öğretimde her yerde ekonomi okutturuyoruz. Ne yapıyoruz aslında? Bu kurguyu normalleştiriyoruz zihinlerde.
Hocam kısmen size katılıyorum. E, fakat şöyle de bir gerçek var. Bu bahsettiğiniz e, teoriler dünün teorileri değil. Yani yüz elli iki yüz yıllık geçmişi olan teorilerden bahsediyoruz.
Hayır, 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 hayır. yüz elli iki yüz yıllık teori yok. Bu söylediklerimiz arasında yüz elli iki yüz yıllık teori yok. Yani bak, zaten aldandığınız nokta burası. Yani kitap, kitaba göre konu.
Kitaba göre konuşuyorum yani.
İşte ben diyorum ki bu kitapların yeniden yazılması gerekiyor. Adam yaptığı hileyi sizin zihninizde normalleştiriyor.
Peki hocam yani bunu sadece sizin fark etmeniz bir şey değil mi?
Bunun adı ekonomi. Bak biz, biz, bak bizim, bizim, bizim literatürümüzde, bizim kendi kaynaklarımızda bunun karşılığı iktisattır. İktisat başka bir şeydir, ekonomi başka bir şeydir.
İktisat insanı baz alır.
İktisat bir şey ne kadar harcanması gerekiyorsa o kadar harcanmasını emreden bir fiildir.
Tamam.
İsraf iktisadın bir parçasıdır.
Tamam.
İsraf etmeyeceksin. Şükür iktisadın bir parçasıdır. Biz buna kanaat diyoruz. Bak, iktisatça düşünmeye başladığında sen o zaman ekonomi insanı ferdileştiriyor. Gemisini kurtaran kaptan. Sen kendini düşün diyor. Yani komşunu bile düşünmüyor, düşünmüyorsun. İktisat başka bir şey. Bizim işte o Bretton Woods sonrası yazılan kitapların tamamını oturup değiştirmemiz gerekiyor. Biz ekonomiyi bak şimdi ne, ne konuşuyoruz Tacım, bak ne konuşuyoruz biz.
Bu zor değil mi hocam? Bahsettiğiniz şeyler bugüne kadar yetişmiş bütün insanların hafızasının silinmesi anlamına geliyor.
Hayır, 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 hayır. O insanların çoğu zaten mevcut ortodoks, ortodoks ekonomi derken yanlış anlaşılmasın, Bretton Woods konferansları sonrası yerleştirilen okkabazlığı kastediyorum. Buna karşı olan yığınla akademisyen var. Konuşmuyor, o ayrı bir şey. Bak ben üniversitedeyim. Birçok hoca şunu, şunu çok rahat söylüyor bana. Hocam yani sen e, senin söylediklerini biz söylesek de, makalelerimiz yayınlanmaz. Biz onların dedikleri yönde çalışmalar yapıyoruz, yazılar yazıyoruz. Çünkü makaleler de makaleler de yani onların kabul ettiği normlarda makaleler yazmak zorundasın.
Akademisyen olmak yeni bir şey söylemek değil midir zaten?
Son sıralarda özellikle bu iki bin sekiz e, küresel finans krizinden sonra farklı seslere yer vermeye başladılar. Ama henüz arkadaş bu E, Bretton Woods konferansı sonrası kurgulanan yapıyı değiştirelim, adil bir sistem üzerine kurgulayalım diyen yok. Olmadığı gibi şimdi bu kurguyu yapanlar, bunların ağababaları ki neyi oluşturdular bunun jandarmalığı yapmak için? I M F'yi. Allah'tan yani e, teşekkür ederiz. Hükümet iki bin on üçte I M F'ye son taksitini ödedi, kurtulduk oradan. Şimdi bu I M F'nin başındaki Georgieva kadın diyor ki yeniden bir araya gelelim. Bretton Woods kurgusu gibi şartlardayız. Savaş koşulları gibi.
Birkaç kere Türkiye'ye teklif ettiler. Evet, düşük, çok ödeme planı çok kolay yollardan size yardımcı olabiliriz.
O evet.
Özellikle bu kriz döneminde.
Tamam, elimizi verdiğimiz zaman kolumuzu alamayacağız. Yani biz bir elimizi verdik şeyden sonra, Menderes döneminden sonra neredeyse elli altı altmış yıl sürdü kurtulmamız. Bu, bu, bu oyuna bir daha girmememiz lazım ama şimdi bir laf vardır hani yağmurdan doluya tutulmak, yağmurdan kaçarken doluya tutulmak ya da kızgın tavadan ateşe atlamak diye. Şimdi bu buraya girmeyeceğiz diye küresel tefecilerin ağına da düşmememiz lazım. Yani e, ne diyor mesela I M F? Yeniden kurgu yapalım. Bakın birilerinin çıkıp da ben bunu söylüyorum ama bunun daha yüksek sesle bütün akademisyenler tarafından şöyle denmesi lazım.
Hı hı.
Ya siz ne kadar terbiyesiz adamlarsınız ya. Bretton Woods konferansı sonrası kurgu ne kurgusuydu? Galip devletler vardı. Galip devletler kendi galibi zaferleri üzerine dünyayı tanzim ettiler. E şu anda pandemi herkesi eşitledi. Herkesi yere serdi. E bu hala dönüp bana diyor ki
Herkes çok da eşitlenmiş sayılmaz. Amerika istediği kadar para basarken Türkiye basamıyor. Amerika istediği gibi piyasaya sokarken Türkiye sokamıyor. Döviz, faiz, enflasyon sarmalı içerisinde bir şey var. Hocam farklı bir şey söylüyorsunuz ama şöyle de bir gerçek var. Dünyadaki bütün para dolaşımındaki Türkiye'nin payı çok çok düşük. Ekonomik şey anlamında, genişlik anlamında. Tek başımıza bunu yapmamız mümkün mü? Çok çok bütün kitabi bilgilerin silinmesinden, bütün teorilerin ya bahsettiğimiz e, bin dokuz yüz elli ikide yazılmıştan bahsediyorum.
bakın şu tek başımıza kitabi bilgi kardeşim, kitabi bilgileri alıp da bak sizin söyledi tamam sizin söylediğiniz şey tamam çok, çok mümkün.
Bu ne kadar mümkün? Ben onu soruyorum.
Çok mümkün. Bak size çok basit bir şey söyleyeyim. Siz şu anda altın lira diyelim ki dört gramlık, iki gramlık altın lirayı para olarak tanımlasanız Bunu yapmanız için ne gerekiyor? Bir kanun gerekiyor, o kadar. Bir düzenleme, bir mevzuat düzenlemesi.
Merkez Bankası emisyonlarına bir şey eklenecek, kalıp eklenecek.
Merkez Bankası'yla alakası yok.
Merkez Bankası basmayacak mı onda?
Herkesin evinde efendim Merkez Bankası'nda kendi rezervini kendi bildiği gibi kullansın. Onu ayrı değerlendirilir.
Tamam. Siz
Ya vatandaşım benim mesela altın kol saatim var.
tamam.
E aldım, bunun altın miktarı ne kadar diyelim ki kırk gram.
Değeri belli.
kırk gram götürdüm darphaneye verdim kırk gram altın kol saatimi, o eritsin. İşte o işlem e, parası hariç kal, kalanında nedir? Diyelim ki bana e, dört gramdan dokuz tane dokuz buçuk tane altın lira verecek. Ben ha kolumda ha boynumda taşımışım. Onu güzel bir şekilde tasarıp da delikli bir şekilde yaptım. Bir ipi geçirdim, koluma koydum, boynuma koydum. Ben onu para olarak verdim mi? İşte sana elimizdeki, kollarımızdaki yastık altı dedikleri ya da hini hacette lazım olacağı zaman kullanacağımız altının tedavülü. Hı hı. Artı gümüşü aynı şekilde yapabilirsiniz. Artı şu memlekette, bakın para tanımlarından bahsediyorum. Şu memlekette çay uzun müddet dayanıyor mu? Dayanıyor. İncir o da dayanıyor, kuru incir. Kayısı o da dayanıyor. Fındık fıstık o da dayanıyor.
Bunu nasıl kullanacağız?
Kardeşim bunları mal olarak, sen bunları mal olarak, mal para olarak tanımlarsan, devlet otoritesi olarak, para otoritesi olarak, tabii para otoritesi olarak desen ki mesela şimdi rastgele söylüyorum, miktarlarını e, rakamlar uyuşmayabilir.
Takas sisteminden mi?
İşte şu kadar incir, X kadar incir, Y, Y kadar çaya eşittir.
üç ton çay karşılığında bir, mix, bir, bir mikser beton alınacak mesela.
X kadar incir, Y, Y kadar çaya eşittir dediniz. Ya adam para bekliyor çayını satmak için. Biri dese ki incir vereyim şu kadar, şu kadar da fındığım var filan. İşte takas. Mal ve hizmetleri çevirmeye başladınız.
Hocam bu ne kadar mümkün?
Aa, bakın ne kadar hali hazırda, daha hali hazırda takas sistemi kullanılıyor.
Bunun bir örneği var mı mesela dünya üzerinde? Tamam.
Hali hazırda insanlar kendi aralarında altını para olarak kullanıyor. Devlete döngüsünün yapılması gerekir bunların. Devlet bunların döngüsünü oluşturacak.
Ama devlet de bir yandan yastık altındaki altını ekonomiye kazandırmaya çalışıyor.
Nasıl oluşturacak? Bakın hazine oluşturacak. Bak şimdi yani bu kafayla kazandırılmaz. Ben elimdeki altını ne diye vereyim devlete? Ben devlet derken bak hazineyi kastediyorum.
Yeni yeni bir sistem var işte. Altına dayalı, dolara dayalı.
Hazine, onların hepsi, onların hepsi kısmi rezerv sistemiyle mevcut yapı içerisinde sizin altınızı alıp daha sonra üzerine yatma formülleri.
Siz de kısmi rezervi hastalık olarak görüyorsunuz.
Kısmi rezerv sistemi hokkabazlık. Karşılığı olmayan, yani diyelim ki siz bir e, birim altınınız var. Bu bir birim altına karşı yirmi tane altın üretiyor. yirmi tane altın varmış gibi hareket ettiriyor. Hangi yetkiye dayanarak bunu yapıyor? Bak şimdi ben az önce bir şey söyledim. Çok önemli bir şey. Gözümüzden kaçmasın. Ne diyoruz? Yani Merkez Bankası iki yüz, kabaca konuşuyorum rakamları, iki yüz milyar lira para basmış.
Hı hı.
Bankaların toplamı dört trilyon kredi vermiş. Ne kadar fark var arada? üç trilyon sekiz yüz milyar lira. Bu parayı nasıl üretiyor bunlar?
Nasıl üretiyorlar?
Bu parayı işte bu kısmi rezerv sistemi de havadan yaratıyor. Havadan herhangi bir karşılığı olmadan yaratıyor bunu. Şimdi soru burada şudur. Bu yetkiyi bunlar niçin kullansın? Biz devlet değil miyiz? Devlet otoritesi yok mu? Devlete gelince parayı satıyor devlete yüzde yirmi beşle ama kendisi bedavadan yaratıyor kardeşim. İşte bu para kredi sisteminin reorganize edilmesi gerekir derken ben yani bu sistemi komple atalım, sırf altın kullanalım, sırf şunu kullanalım değil, bak çeşitlendirelim. Bir taraftan piyasada insanlarda altın var, onlar ekonomiye kazansın. Adamın depoda malı var, onlar ekonomiye kazansın. Ama itibari paraları da hep birlikte değerlendirerek güçlü bir itibari para yapalım. Yani ona yani T L diyeceksek ki bu altın olsun. Yani altını temsil ediyor. Gerçekten altını temsil.
Bu teorinizin dünyada bir örneği var mı?
Bu teorinin dünyada bir örneği olup olmaması ni, ni, dünyada bir örneğini ben geçmişte denemeler yapanlar oldu.
Merakımdan soruyorum.
Yok. Şu anda yok. Ama biz yapacağız, olacak.
Siz bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı enforme de ediyorsunuz. Raporlar gönderiyorsunuz, görüşmeler yapıyorsunuz.
Ben bir, evet bir rapor gönderdim kendisine. Bunları anlatan, yani ekonomik istiklali nasıl kazanırız?
Hı hı.
Şimdi bu çok önemli bir şey. Biz e, Kurtuluş Savaşı yaptık. Siyasi istiklalimizi kazandık. Hı hı. Ama e, ekonomik istiklalimizi, iktisadi istiklalimizi kazanamadığımız için istiklali tam, yani tam bağımsız bir ülke olamadık. Biz küresel finans kapitale borçlarımızdan dolayı eklemlenmek zorunda kalmış olan bir ülkeyiz. Hı hı. Şimdi bu eklemlenmeyi kesmemiz lazım. Ve öyle bir şart, öyle bir kapı açıyor ki Cenab-ı Allah bu millete, bu aziz millete. Yani düşünün, iki bin sekiz küresel finans krizi, iki bin on dokuz pandemi, bütün dünya şaşkın ve bloklar, dev bloklar birbirleriyle ticaret kavgası yapıyor.
Hı hı.
İngiltere Avrupa Birliği'nden koptu. Hı hı. Amerika ile Çin arasında ticaret savaşları yürüyor.
Büyük bir savaş var, evet.
Avrupa, Amerika Avrupa'yı da yanına alarak çok büyük yığınak yapıyor. Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya, Çin'e karşı Avrupa içinde anlaşmazlıklar var.
Avrupa'nın içerisinde anlaşmazlıklar var. Hı hı.
Bu karga, bu kargaşa içerisinde biz kendi bağımsızlığımızı işte parayı çeşitlendirerek ve onu üretilen mal ve hizmetlere denklem ile bağlayarak, denkleştirerek yeni bir kurgu yapabiliriz.
Hı hı. Tamam.